Başka yerde göremeyeceğiniz yüz yuvarlak kayalar. Ege'nin mavilikleri, yeşillikleri. Karya'nın tarihi dokusu. Efsaneleri konu olan, geceleri aydınlatan gümüş bir ay. Herakleia'dayız. Latmos Dağı eteklerinde. Bu güzel yerleşimin günümüzdeki adı Kapıkırı Köyü. Muğla ilimizin Milas ilçesine bağlı. Uzaktan normal bir köy gibi görünüyor. Ancak yaklaştıkça köyle Herakleia antik kentinin tamamıyla bütünleştiğini görüyoruz. Köye daha girer girmez el emeği takılarını ve kaşıklarını satmak isteyen teyzeler bizi karşıladı. Tatlı dilli teyzeler turistlere el işi ürünlerini satarak bütçelerine katkı sağlıyorlar. Hem sizinle sohbet ediyorlar hem de buraları anlatıyorlar. Evlerin arasında görünen kayaya biraz daha dikkatli bakınca basamakları fark ediyoruz. Kayalara oyulan merdivenleri Herakleia'da pek çok yerde görmek mümkün. Hatta bir defasında yüksekte olan birisinin üzerine çıkmıştım. Ve bu yükseklikten manzara harika görünüyordu. Yol kenarında karia duvarları, ağaçların altına yontulmuş taşlar ve sütun kalıntıları. Kalp şeklindeki sütunları eminim çok seveceksiniz. Köyde çok sayıda eşek var. Sizi bilmem ama ben eşekleri çok sevimli buluyorum. Upuzun tüylü kulakları, mazlum bakışlarıyla sevimli hayvanlar. Aynı zamanda hayvanlar aleminin emekçileri. Köy tamamıyla antik kentin üzerine kurulmuş. Hangi sokağa girerseniz girin bir kalıntı görüyorsunuz. Köy evlerinin çoğu Karya'dan izler taşıyor. Ekseriyetle Osmanlı döneminden kalma evlerin parçalarında doğrudan kent kalıntıları mevcut. Maviliklerle yeşilliklerin buluştuğu yerde tarih ve köy yaşamı.
Ama şu yuvarlak kayalar yok mu? İşte onlara bayılıyorum. Köyde ara yollara girip Latmos Dağı'na doğru ilerleyince büyüleyici bir coğrafya ile karşılaşıyorsunuz. Bu jeolojik oluşumlar özgün bir hava yaratıyor. Herakleia'nın başka hiçbir yere benzememesini sağlıyor. Bu kaya oluşumları tarih boyunca insanlar için doğal yaşam alanı olarak da kullanılmış. Arasındaki doğal mağaralar kimi zaman bir çoban sığınağı, kimi zaman da duvarlarla kapatılarak bir eve dönüştürülmüş. Bazen de kutsal alanlar olarak kullanılmış. Halen hayvan barınağı veya depo olarak da kullanılmakta. Uzaktan pek çok yapı gözünüze çarpıyor ve hepsine de gitmek istiyorsunuz. Bunlardan birisi de Athena Tapınağı. Buradaki duvarlara hayran kalmamak elde değil. Karia duvar işçiliği çok ama çok kaliteli. 2000 yıldan uzun süredir ayakta olan bu duvarlar azami özenle inşa edilmiş. Bugün bile bu duvarlara hayranlıkla bakıyoruz. Burada biraz zaman geçirdik. Bu duvarları inceledik. Tapınakta hatıra fotoğraflarımızı da çekilmeden ayrılmadık. Duvar deyip geçmemek lazımdır. Duvar yapıları bize medeniyetler ve dönemlerle ilgili çok önemli ipuçları sunuyor. Bu Helenistik duvarların eşine de az rastlanıyor. Kentte bu duvar işçiliğinden bolca göreceksiniz. Tabii bu duvarlara tırmanan kertenkeleleri de. Bazı kertenkeleler bayağı iyi beslenmiş, etli butlu. Çok sayıda kuleyle şehir savunması desteklenmiş. Bu kuleler birbirlerine tabii ki de surlarla bağlı ama bu surların çoğu bugüne kadar ulaşamamış. Araziyi incelediğinizde kulelerden bazılarını bulabiliyorsunuz. Kenti gezmeye doyamıyoruz. Zeytin ağaçlarının ardında başka kalıntıları da görüyoruz. Yine bir savunma yapısı, biraz daha büyük ama daha yakın bir döneme ait. Doğu Roma'ya, yani Bizans'a.
Bizans dönemine girildiğinde duvar işçiliğinin bozulduğunu biliyoruz. Bu savunma yapısını incelediğimizde de duvarların Karia dönemi olmadığı zaten anlaşılıyor. Daha yeni dönem olmasına rağmen hem görsel hem de dayanıklılık olarak Karia'nın ve Helenistik dönemin çok gerisinde. Şimdi sizi maviliklerin kenarındaki kaya mezarlarına götüreceğim. Buralara kadar gelmişken eşsiz kaya mezarlarını görmeden dönmeyin. Pek çok uygarlık ve kent kendisine özgü ölü gömme geleneklerine sahiptir. Herakliyalılar da denizin kenarında böyle özgün mezarları tercih etmiş. Deniz diyorum çünkü bugün bir göl olsa da Helenistik dönem Heraklias'ında burası denizdi. Büyük Menderes'in alüvyonlarla Ege Denizi'ni doldurmasıyla Tralles, Milet, Priyen gibi pek çok kentin denizle bağlantısı kesildi. Bafa Gölü de içeride bir göl olarak kaldı. Coğrafyanın babası Amasyalı Strabon, Heraklia'yı Latmos körfezine demirleme yeri de bulunan küçük bir kasaba olarak tanımlamış. Gölün suyu bugün hala tuzlu ve rakımı deniz seviyesine çok yakın. Ortalama 2 metre. Yarısı Aydın'da, yarısı da Muğla'da kalıyor. Şu adacık komple bir nekropol olmuş ve ben de çok değişik hisler uyandırdı. Manzaraya bakmaya doyamadım. Mezarlar farklı farklı yönlere bakıyor. Pek çoğunun kapakları da hala duruyor. İlerledikçe nekropolün göründüğünden daha büyük olduğunu görüyoruz. Hayran kaldık. İnanılmaz mistik bir havası var buranın. Yani şu manzaraya bakar mısınız? Şu minik vadiden yürürken hissettiklerimi sözlere dökmem çok zor. Gölün seviyesi ortalama olarak deniz seviyesine yakında olsa zamanla su seviyesi değişiyor. Burayı havadan da görüntüleyip sizlere göstermek isterdim. Ama ne yazık ki drone'um yok. Eğer ekipmanlarımızın arasına bir drone da ekleyebilirsek buraya yeniden gelip bu güzellikleri sizler için bir de havadan görüntülemek istiyorum.
Herakleia sahilinde karşıdan başka kalıntılar da gözüküyor. İsterseniz buradaki küçük teknelerden kiralayarak ulaşım sağlayabilirsiniz. Ben Latmos şenlikleri esnasında bu adacıklara gidip çeşitli manzaralardan görmüştüm. Şöyle 5 kişi toplansanız tekne daha ekonomik olabilir. Adadaki kalenin manzarası, uçuşan karabatakların bu kaleyi mesken tutması, Latmos Dağı'nın güzelliği. Hissiyatı sizlere nasıl anlatabilirim ki? Gölün içinde bir de saplı ada var. İkizci Adalar denilen bu mevkide bir lagün bile oluşmuş. Göl içinde göl gibi. Latmos şenlikleri demişken geçtiğimiz seneye kadar her yıl burada şenlikler düzenlenir, doğa gezileri yapılırdı. Bunlardan birisine katılmanın heyecanı bende hala tazedir. Bu gezilerde yüzlerce doğa severle bir araya gelme fırsatı yakalamış, hep beraber Latmos Dağı'nın zirvesine ulaşma şansına erişmiştik. Eğer hala izlemediyseniz Latmos Şenlikleri videomu YouTube'da aratıp bulun ve izleyin derim. Latmos'un zirvesine çıkarken birbirinden güzel manzaralar göreceksiniz. Patikaların güzelliği, arazi, bitki örtüsü, kaya pınarları, her şey muhteşem. Bir o kadar da hoş. Tabii ki yuvarlak kaya oluşumlarından da bolca var. Bu yuvarlak kayaları çok seviyorum. Latmos çevresine, hatta Çine bölgesine bu kaya oluşumları hakim. Latmos Dağı'nın tam zirvesi bile sanki bu kayaların kocaman hali. Yüz yuvarlak, kocaman bir kaya kütlesi. Üzerindeki minicik görünen dağcıları seçebiliyorsunuz değil mi? Herakleia'da gün batımı da ayrı güzel. Hele gece oldu mu, ay da varsa manzaraya doyum olmuyor. Selene tüm güzelliğiyle masmavi ışıklarını Ege'nin üzerine düşürür, Latmos Dağı'nı aydınlatır ve Herakleia'yı sarıp sarmalar. İşte çoban Endymion ve ay tanrıçası Selene'nin aşk efsanesi bu topraklarda yeşermiş, dilden dile tüm dünyaya yayılmış. Efsane şöyle. Latmos eteklerinde Endymion isminde bir çoban yaşarmış. Yalnız başına keçilerini otlatır, pek kimselere gözükmezmiş. Gündüzleri kaval çalar, geceleri de yabanda yatarmış. Bu gürbüz delikanlı ay tanrıçası Selene'nin dikkatini çekince durum değişmiş. Bir tanrıça bir çobana aşık olabilir miydi? Efsanelerde oluyordu işte. Tanrıça bu çobana aşık olmuş, çoban da tanrıçaya. Lakin ölümsüz bir tanrıçayla ölümlü bir çobanın aşkı mümkün müydü?
Onlar mümkün olmayacağını düşünmüşler mi bilinmez ama baş tanrı Zeus durumlarına acımış ve Endymion'a iyilik yapmak istemiş. Dile benden ne dilersen demiş. Endymion da hiç yaşlanmayacağım, ölümsüz bir uyku istiyorum demiş. İşte o gün bugündür Selene parlak ışığını yansıttığı Latmos'ta çoban Endymion'la aşkını devam ettirmekte. Endymion da her daim gençliğini korumaktadır. Selene'nin Endymion'dan olma 50 kızı olduğu dilden dile dolaşır. Rahmetli Azra Erat, Bafa Gölü'ne süzülen ayın güzelliğini geceleri Bafa Gölü tepsi dolusu gümüştür ifadeleriyle betimlemiş. Gölün kenarına kurduğum çadırımın içinden bu manzarayı izlerken gerçekten de efsanedeki kadar güzelmiş dedim. Bu manzara hala gördüğüm gibi aynen hafızamdadır. Karia'nın antik kentleri, güzellikleri saymakla bitmez. Ancak Herakleia'nın güzelliği başka hiçbir yere benzemiyor. Bu coğrafyaya aşık olmamak elde değil. Tıpkı Endymion'un Selene'ye aşık olduğu gibi. Sizce de bu coğrafyanın bütünüyle koruma altına alınması, milli park olması, hatta dünya mirası sayılması gerekmiyor mu? Bu tarihi, kültürel ve doğa mirasına sahip çıkmamız gerektiği bir gerçek. Ben Onur Benli, umarım sizler için keyifli bir seyir sunabilmişimdir. Bizi takip etmeye devam edin. Yorumlarınızı her zaman videomuzun yorum bölümüne bekliyoruz. Kanalımıza abone olarak yeni yapımlarımızdan haberdar olabilirsiniz.